Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda X M R yani Monero'daki en önemli rakamları vermeye çalışacağım Ekim ayına dair. Şimdi beraber inceleyerek gidelim. Grafiğimiz bir günlükte. Buradan başladığı düşüş trendini arkadaşlar bakın. Burada artık kırmış durumda. Sağlam bir kırılım geldi. Artık teknik analize göre yukarıya doğru alımların gelmesini bekleriz. İlk etapta karşılaşabileceği direnç bölgesi arkadaşlar üç yüz yirmi bölgesi olacak. Bakın burası da üç yüz yirmi bölgesi Monero'nun satıcılı bölgesi arkadaşlar. Ve burada da geçmişte alıcılı bölgesi. O yüzden burası bizim önemli dirençlerimizden birisi olacak. üç yüz yirminin üstünde fiyatlamalar, gün kapanışları Monero'da alışları daha da kuvvetlendirir. Yukarıda ise majör direnç yani ana kuvvetli direnç olarak ise beş yüz rakamını sizlere söyleyebilirim. Şimdi kırılım geldiğini söyledik, dirençleri söyledik ama kısa vadede alsat yapanlar olabilir. Arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz stop kullanıyorsanız. Bakın şuradaki dünkü kapanan mum var ya, kırılımı gerçekleştirdi. Bunun aşağısına arkadaşlar şu mumun başlangıcını stop olarak kullanabilirsiniz. Burası da iki yüz altmış bölgesinden geçiyor. iki yüz altmış dolar bölgesinden geçmekte. Biraz aşağısında ise satışlar sertleşirse şöyle bir oluşum görebiliriz. Burası da iki yüz kırk, iki yüz kırk sekiz diyelim buna. iki yüz kırk sekiz ara desteği, biraz aşağısında da satışlar sertleşirse yani burası kırılırsa da önemli bir destek yüz doksan beş dolar bölgesi olacak. Hani arkadaşlar kırılım geldi diye de burada yüklü alım yapmak bana göre şeyler değil. Az alın, öz alın, çöp olacak paranızı da alın. Stopunuzu koyun ya da koymayın. Keyfinize bakın. Kar gelirse arkadaşlar elli yüz dolar karınızı alın köşeye. Harcayın. Mis gibi keyfinize bakın. Hani çok alayım da işte bir günde zengin olayım da arkadaşlar kendinizi bu şekilde üzmeyin, hırpalamayın. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.